Herkese selam arkadaşlar, ben Melek Bayık. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarda Brawl Stars oynuyoruz. Kaç gündür video atmıyorum. Şimdi bugün de bu masadayım ve bugün sizlere e, video atıyorum. Hazırız.
Wham bam, here comes Pam!
Ben hazırım. Bu arada savaş topu oynuyoruz ve Ahmet de şu an görev bakıyor. Niye? Niye görev bakıyorsun? Bir şey diyor ama anlamıyorum. Efendim? Hayır, ilk savaş topu. Ya. Evet.
Testing one, two, three. Testing. Testing one, two, three. Testing.
Evet arkadaşlar, başladı. Ve ben şu anda çok heyecanlıyım ve başlıyoruz şimdi. Ay savaş topuna ben çok kötüyüm ama sizin hatırınıza oynayacağım. Bugün çok heyecanlıyım. Babaanneme gideceğim. Ay anneanneme gideceğim bugün. Aa! Ya öldürdüler beni, kale altındasınlar. Lily ko... Ay Lily diyorum ya. Melody koru.
My tools ain't for fools.
Ya hayır.
My tools ain't for fools.
Ya hayır hayır.
Wham bam, here comes Pam!
<clears throat> Pam'le ben daha güzel oynuyorum bu arada. Bu arada Ahmet'in Aa Ahmet'in açmasına yetmiş dokuz elmas kalmış. dokuz elmas daha alırsa açacak. Görev bakıyor. Hazır mı? Ben de hazırım şu an. Ve başlıyoruz. Umarım kazanırız. Çünkü ben bugün çok heyecanlıyım. Ama bugün bizim için kara gün arkadaşlar. Size baştan sona anlatacağım. Şimdi bize e, bir turnuvamız vardı. Futbol turnuvası. İşte biz de e, gittik, başladık. Yani oynamaya başladık. Daha sonra da işte e, biz gol atıyoruz saymıyorlar. Bir gol atıyoruz saymıyorlar. Sinirlerimiz bozuldu ve kaybettik arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? dört iyi kaybetti.
Oh, you'll pay for this.
Time to fix this mess. Oh, you'll pay for this.
Ay elmasları alayım.
Oh, banana oil. Countdown to chaos. Brock is O P. Don't be crying.
Evet biz kazandık. Yay.
Come to mama.
Biz kazandık. Çünkü biz çok güçlüyüz. Sizler, bizler, herkes çok güçlü arkadaşlar. Herkes, herkes ama herkes çok güçlü.
Chaos.
Herkes çok güçlü. Yani siz de çok güçlüsünüz, ben de. Ee, ne bileyim akrabalarım da çok güçlü. Abim de. Ne bileyim arkadaşlarım da çok güçlü. Diğer arkadaşlarım da. Öyle öyle herkes çok güçlü. Herkes kendi ayaklarının üzerinde durması lazım ve duracak da. E şimdi biz de buna özel böyle savaşıyoruz. Yani daha ne olsun arkadaşlar, kanalıma abone olmanız için daha ne yapayım? Yani gerçekten size küseceğim bakın. Kanala abone olun. Dalga geçiyorsunuz resmen benimle ya. Ben kanala abone olun diyorum. Siz bana kötü yorumlar yazıyorsunuz. Aşk olsun yani. Öldüm arkadaşlar. Bir kafaya öldüm.
Get
Daha... Aa! Ah! Kahret! İnanmıyorum. Hayır ya. Hayır. Şu an sakin oluruz. Çünkü biz kazanacağız. Benim taktiğim var. La, ya sürekli bunlar beni öldürüyorlar arkadaşlar ya. Kaybedeceğiz. Hayır. Arkadaşlar şimdi ben Emzi seçeceğim bence. Arkadaşlar siz olsaydınız hangi karakteri seçerdiniz, yorumları yazın. Ben bunu seçeceğim.
Ne istiyor bakalım Ahmet? Bekliyoruz. Hadi bakalım.
So many specimens to discover.
Ben de hazırım. Ve başlasın. Gelin müziği. Bam. Hadi bakalım. Hadi. Bu sefer biz kazanacağıma inanıyorum. Ya bu çok kötü ya. Ben neden bunu seçtim? Aa, gerçekten çok kötü arkadaşlar. Ya ben istemiyorum. Yeter. Hayır. Yendiler mi? Ahmet kaç! Bu arada Melek Meme Mega benim hesabım. Siz de benim hesabıma katılabilirsiniz. Ee, ve birlikte böyle geceleyin oyunlar oynarız. Ne diyorsunuz ya, T K M partisi falan çekeriz. Sizinle videoma konuk olursunuz. Ya ben size ne yaptım da beni öldürüyorsunuz yani? Yani böyle bir şey olamaz yani. Ben bunun ultisini çok merak ediyorum. Şimdi ultisine bakacağım. Ultisi nasıl? Merak. Ulti boşuna gitti. <gasps> La o yedi bak, onu alın. Yoksa küserim seni Ahmet. Bak o yediyi almamız lazım. Ya hayır. Kaybettik. İnanabiliyor musun? <laughs> Ya bugün her şey çok kötü gidiyor. Niye bir, bir tur kazansaydım bari? Ben ağlamak istiyorum şu an ve bu karakteri seçmeyeceğim.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Aşırı üzgünüm şu an. Lily. Açsam mı?
Let's party!
Ya. Lily. Aa, Surge olmuş. Surge severim ama oynamasını bilmem. O yüzden Bunu seçtim arkadaşlar. Hazırım ben. Ya azarda değilim birazcık çünkü ya sürekli ya kaybediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım bu sefer görelim kim kral. Tabii ki de sizler kralsınız. Benim zaten izleyen takipçilerim her zaman kraldır. Gerisi yalandır. Ya bir tane robot parçasına yeniliyorum arkadaşlar. Bak benim bir ultim var, ben size göstereceğim şimdi. Benim bir ultim var bak şu an. Hiç naz yapma. Çünkü çok kötü olabilir sonun. Yani benden söylemesi. Allah Allah. Sen kimsin? Hayırdır kardeş? Sen kimsin? Hayırdır? Hayrını gösterdi. Ya yediye eğleniyoruz ya arkadaşlar. Okulda zaten dört sıfır, dört bire yenildim. Şu anda sizi çekemem, tamam mı? Anlıyor musunuz beni? Sizi çekemem. Ya yemin ediyorum şaka gibi. Ya şaka gibi ya. Hayır. <gasps> Yes. Ya, ya siz kimsiniz ya? Hayırdır size, hayırdır? Bir adam siyah giydi mi ondan kork Melek. Şu şey Piper, Piper'ı öldürmemiz lazım. Ben öldüreceğim. Size hayırdır? Hayırdır? Yemin ediyorum ya ağlayacağım ya. Ya yeter ya. Yemin ediyorum bir daha bu karakteri seçmeyeceğim arkadaşlar. Seçmeyeceğim. Seçmeyeceğim ya ne? Kar ya yeter artık, istemiyorum. Teslim etme. Hadi artık ya yapalım. Aa! Yeter artık.
Abicim ben niye böyleyim? Neden noob'um? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Hayır hayır. Benim ultim var, bir de beni şey yapıyorsun burada gelmiş. Ya, bir canım vardı. <laughs> Nasıl eğlenmeyeyim ben? Ay inanmıyorum ya. Ya hayır ya, yeter artık arkadaşlar. Her şey çok kötü gidiyor ya. Neyse ağlamıyorum, moralimi bozmuyorum. Ya. Ya hayır. Yeniliyoruz yine. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Bay bay.